Herkese selam. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir şey yapacağız. Biliyorsunuz benim burnum delikti zaten. Küçük kızmalarda kullanıyordum. Sonrasında büyük piercing kullanmak istedim. Bu halka bildiklerimizden. Ondan kullandım. Soma'ya geldiğimde de çıkardım. Hani evdeyken falan çıkardım. Böyle yüzümüzü yıkıyoruz, sürekli elimizi falan yıkıyoruz. Takışıyor diye çıkardım. Ama böyle hani alışmışım artık ve ben 7. sınıfta deldirmiştim burnumu. Yaklaşık bir 10 senedir falan burnum delik. Hani ben sürekli kendim hani bir kere deldirdim bir başkasına. İkincisinde de piercingimi hani deldirdim açtırmak için burnum dardı biraz deliği. O yüzden onu açtırmak için bir başkasından ilk kere deldirdim toplamda. Ama burnum çok kapandı benim. Sürekli kendim küpeyle vesaire bir şeyle deliyordum zaten. İlk kez bugün intragetle delmeyi deneyeceğim. Yani çünkü piercing de deldirdiğim kadın intragetle deldi. Canım acıdı hani ve kadın biraz uyuşturmak için bir krem sürdü ama o da uyuşturmadı yani hiçbir şekilde hissediyordum yani. Şu an benim de uyuşturmak için elimde herhangi bir şey yok. Ben vazelin süreceğim. Buradan bir pamuk falan koyacağım. İşte bir şekilde halledeceğim. Yani siz de göreceksiniz. İki tane intraget aldım ben. Bu intraget birazcık ince. O yüzden siz mümkünse yeşil intraget. Eczaneye gittiğinizde de belirtin. İntraget alacağım ve ama yeşil olanından alacağım diye. İntraget bu şekilde. Bunun ucunda iğnesi var. İğnesini geçiriyorsunuz. Ondan sonra buradan çıkartıyorsunuz iğnesini. Daha sonra buradan kesiyorsunuz ve piercinginizi bunun ucuna takıp oradan geçiriyorsunuz. İnşallah başarırım. Korkuyorum. Biraz su içeyim. Meşhur tokalarımı da takayım ben. Saçlarım önüme falan gelmesin. O acıyla vallahi ne yaparım bilmiyorum. İnşallah çok canım acımaz. Çok korkuyorum. Şöyle bir makyaj pamuğu aldım. Saçlarımı çıkartalım. Kanar falan bir de. Ya kanaması normal. Sonuçta deriyi deliyorsunuz yani. Kalın bir deriyi. Şöyle bir vazelin alıyorum ben. Öncelikle hem iç kısma hem birazcık kulak pamuğuna koyup dış kısmı hem de iç kısmı kremliyorum yumuşasın diye. Bunu içerisine tutsam mı? Bu şekilde dursun. Haydi bismillah. Başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda deldim. Ve iğnesini çıkaracağım.
Ve şurayı kesiyoruz. En zoru da şunu takmak işte zaten buraya. Evet arkadaşlar, deldim. Piercingi de taktım. Ama bu piercing benim biraz burnum ilk deldirdiğimde yukarıdan deldikleri için birazcık şey oldu. Küçük geldi. O yüzden bir büyük piercing aldığımda şey yapacağım. Şu anlık böyle idare de koysun. Toplarımı takacağım. En zor işlemlerden bir diğeri de zaten top takmak. Bir de benim gibi 5 numara bir arka şeyseniz, göz probleminiz varsa daha da zor. Umarım toplarımı takabilirim bunu çıkartmadan. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, deldim burnumu. Evden çıkmamız gerektiği için o yüzden burada çekiyorum. Şöyle oldu. Yani çok fazla acıdığını söyleyemem gerçekten. Yani ben çok zorlanmadım açıkçası. Sadece topunu takmakta ve şeyde çok zorlandım. Piercingi geçirirken, çünkü aldığım intraget'in siz şey deyin, alacağınız zaman eczaneden piercing takacağım deyin. Çünkü ucu çok dardı. O yüzden hani bu intraget'i oraya takmam, sıkıştırmam çok zor oldu. Öyle yani. <laughs> Bu şekilde oldum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.